Söyleyeceğim. Elif Akgül'ün çok güzel Canan Coşkun'la bir söyleşisi var.
Evet. Şimdi tutuklu gazeteciler diyoruz ya, ben o tabii mutlaka bunu okumamız gerekiyor.
Canan soru sordu.
Canan Coşkun MLSA'da yazmış, Elif Akgül'e sormuş, Elif cevaplarını göndermiş. Tutuklu gazeteci Elif Akgül oldum diyor ve şaşırmadım aslında diyor. Çok önemli, okumak istiyorum. Gazetecilik faaliyetleri sebebiyle Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevinde tutulan Elif Akgül MLSA'nın sorularını yanıtladı. Koğuşta kimlerle kalıyorsun? Zaman nasıl geçiyor? Bunu da tabii aktarmak istiyoruz. Koğuşta 20 kişiyiz. 19 kişi bizim dosyadan, bir kişi başka operasyonda alınmıştı. O koğuş değiştirince yerine kent uzlaşısı soruşturmasından alınan Fatih Belediyesi'nden Güzin geldi. Sabahları 8.15'te sayım var. Saat 10.30'a kadar spor ve kahvaltı. Ben Bakırköy Hapishanesi'nin yemeklerini sevdiğimden kilo almamak için kahvaltı etmiyorum pek. Onun yerine spor yapıyorum. Öğleden önce ve sonra ikişer saat sessizlik saati. Saat 13 gibi öğle yemeği, 17 gibi de akşam yemeği geliyor. Akşam haberlerden sonra 8.30 gibi yine sayıma geliyorlar. Sonra da sohbet, dizi ya da haber saati. Ben bir saat bağlama çalışıyorum. Pınar Aydınlar ders veriyor. Söz verdi, kısa saplı bağlama hediye edecek bana. Koğuş, öğretmen, gazeteci, mimar, sanatçı gibi entel koğuşu demiş. Bir ara kalem bulamadığımızdan kantine kalem geldiğinde altışar altışar ısmarlamışız. Kantinci isyan etti. Çarşamba ve cuma günleri mektup, perşembe günü görüş, cuma günü kütüphane günü. Hepsi ayrı heyecan yaratıyor. Dışarıyla beton duvar olmayan her şeyle bağımız onlar çünkü. Duygu durumumuz için, bu travmayı atlatmak için kadın çemberi yapıyoruz. Gündemi konuştuğumuz toplantılar oluyor. Bir de haftalık C11 toplantısı demiş. Ve hapsedilen meslektaşlarınla dayanışma içinde olman ve onların sesini duyurma çaban seni suçlama aracı haline getirdi. Bununla ilgili ne söylemek istersin diye soruluyor. Tutuklu gazeteci Elif Akgül olmak garip bir his. Herhalde Google'a yazsalar en çok tutuklu gazeteci sözcüğünü ben salmışımdır internet alemine. En efsanesi de bana yöneltilen suçlamalardan birinin tam da bu olması. 2011'de KCK basın davası öncesi 141 kişi tanığız, yanlarındayız, davayı izliyoruz diye bir metne imza atmışız. Şimdi onlardan biri olmak garip ama tutukluluk kararı yüzüme okunduğunda o kadar şaşırmadım ki demek gerçekten hazırmışım bu muameleye diye düşündüm diyor. Elif'i de görüyoruz ekranlarda.
Tabii bunun biz neredeyse zaten hani bu meseleleri her hafta Elif'le konuşuyorduk. Dolayısıyla ben de şaşırmamış olduğunu düşünüyorum. Fakat ben izninle bir de en başındaki bir bölüm var, onu okumak istiyorum.
Tabii ki.
Şimdi 18 Şubat sabahı saat 6.04'te, yani 6'da içeriye girmişler, öyle bir saat belirlenmiş, merdivenleri çıktılar falan, 04 tak tak güm güm kapıya vuruyorlar.
Önce korkmuş, öyle dandan kapıya vurulunca diyor ki yani apartmanda yangın mı çıktı diye korktum diyor. Çünkü acayip komşular kapıya vuruyor belki falan demiş.
Biz Kartalkaya dönemini de beraber tabii geçirdiğimiz için böyle fikren.
Evet.
Hı hı.
Evet. Aha. Haberleri beraber konuştuk falan filan. Şimdi çok korkmuş. Kapıyı açınca şöyle diyor. İşte böyle komşuların vurduğunu kapıya düşünüp çok korkmuştum. O nedenle uzun namlulu silahlı ve maskeli bir adamı karşımda görmek üstümde pek de istedikleri etkiyi bırakmadı. Çünkü ah siz miydiniz dedim diyor yani.
Hı.
<laughs> O kadar bekliyoruz ki böyle şeyleri maalesef. Yat yat sesleri, o da git yatağa yat değil tabii, yere yat anlamında. Elif çok tehlikeli ya bu gördüğünüz <laughs> arkadaşımız, meslektaşımız. Yat yat seslerinin eşliğinde diyor, maskeli memur neden kapıyı açmadığımı sordu. O da uyuyordum, arasaydınız açardım kapıyı demiş. Sonra gözaltı şeklinden aklıma gazetecilere yönelik yeni bir operasyon olduğu geldi. Bu kadar şov bir tek benim için olamaz herhalde. Kaç kişi daha var diye sordum diyor. Orada hala gazeteci kafası çalışıyor, öğrenmeye çalışıyor.
Hı hı.
Cevap alamadım ama tabii diyor. İşte yarım saat civarı ev araması falan sürmüş. Komşunun telefonundan iş yerini arayıp gelemeyeceğini söylemiş. Sonra bir de çıkarlarken ters yani hep kamerayla çekiyorlar ya bu gözaltıları.
Hı hı hı.
Ters kelepçe, yani kelepçe çıkarmış o plastik sıktıkları şey var ya böyle.
Evet evet, plastik kelepçe diyorlar.
Demiş ki ya gerçekten yani bunu mu takacaksınız bana şimdi çıkarken, ters kelepçe mi takacaksınız demiş. Memur da kalkıp mevzuatta kelepçe belli, önden tek takmak asıl ters kelepçe, yalan yanlış yazıyorsunuz diye tepki göstermiş. Elif ona da kurulmuş, ben onu anladım falan filan diye anlatıyor.
Şimdi mevzuat deyince de Elif'tir yani.
Ama asıl diyor
Elif bilir bu işleri. <laughs> Okumuştur kaç kere kim bilir.
ya ben şunu söyleyeyim, Elif'le yani sorgu sırasında falan bir güzel sersem etmiştir Elif onları. Ben ondan eminim. Çünkü Elif gerçekten yani bizim tanıdığımız, bildiğimiz, yakından tanıdığımız biri olarak diye söylemiyorum.
Hı hı.
Gören herkes bilir. O kadar hızlı, işlek bir zekası var ki ve birikimi de iyi.
Tabii.
Dolayısıyla hani <laughs> pişman etmiştir diye ümit ediyorum gözaltına alındığına ve tutuklandığına herkese.
Evet. Yani bırakılsın artık değil mi?
Tabii yani bütün, evet Elif'te
Ercüment Akdeniz, Elif Akgül, Yıldız Tar, dün tutuklanan 7 gazeteci.
Bu arada daha fazla bir sayı da telaffuz ediliyor arkadaşlar. 10 deniyor, 11 deniyor, başka illerde de mi tutuklama?
Şimdi 11 gazeteci gözaltındaydı bildiğim kadarıyla. 7'si tutuklandı. Bazıları daha çıkarılmadı.
Bir de başka şehirlerde
Başka, evet, İzmir'de olanlar var galiba.
evet.
Bir de bugün şimdi savcılığa çıkarılacak olanlar var ya da onlar tutuklanma talep edildi, hakimliğe çıkacaklar. Emin değilim tam, ben de yanlış bilgi vermiş olmayayım ama bugün çıkacaklarını biliyorum.
Ben bir şey söyleyeyim bu
Bir
Tabii ki.
arada.
meslektaşımız şey demiş, T24 11 gazeteci tutuklandı demiş.
Diyor. Biz de yani gazeteciler kendi aramızda tabii bunları birbirimize soruyoruz, haberdar ediyoruz. İstanbul'da Zişan ve İzmir'de iki arkadaşla beraber 10 oluyor diye hesaplamış o. Ama 11 mi onu bilemiyoruz. İzmir'de de var. Ha, bu arada şunu da söyleyecektim. Faruk, o eksik kalmasın.
Evet, o söz vereceğim şimdi.
Haberleri sen verdiğin için teyit edebilirsin belki.
Hı hı.
Bu kalabalıkların önüne geçmek için bir takım metro istasyonları yeniden kapatıldı galiba.
Dün akşam kapatıldı.
Hı. Dün akşam için sadece.
Şu anda kapalı değil.
Okey.
Hı hı, şu anda kapalı
Tamam, olacak.
Ya bu şimdi tutuklanan meslektaşlarımızdan biri Bülent Kılıç.
değil.
Bülent çok önemli fotoğraflar çekmiş bir foto muhabiri.
Evet, evet, evet.
Uluslararası alanda bir dönem AFP'de çalışıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Hatırlarsınız 3-4 yıl önce bir onur yürüyüşü, yani yine yasaklanmış bir onur yürüyüşü ya da bir kadın eylemi, tam hatırlamıyorum.
Hı hı. Bir kadın eylemiydi diye hatırlıyorum ben de. Evet, onur yürüyüşü de olabilir. Doğru, evet.
Onur yürüyüş.
Beyoğlu'nda, Mis Sokak'ta polisler Bülent'i yere yatırdı.
Hı hı.
O ABD'deki hani George Floyd olayındaki gibi
Hı hı. O fotoğrafı bulabiliriz belki.
Ben gönderiyorum hemen.
Tamam.
boynuna çöktüler. Ha, boğuluyorum diyordu Bülent.
Hı hı.
Eğer hani bir dakika falan daha öyle dizleriyle boynuna bastırsalardı çok vahim bir şeyle karşılaşabilirdik.
Hı hı.
Ama bir başka gazeteci arkadaşımız o anın fotoğrafını çekti.
Evet, evet. Hı hı, hı hı.
Şimdi büyük bir tepki doğdu. Yani bu tepki sosyal medya aracılığıyla tabii doğdu. Bülent'i bıraktılar hemen. Karakoldan bıraktılar.
Evet.
Özür dilediler
Gönderdim bu arada.
Hı hı.
vesaire. Şimdi bu biz gazeteciler buna tepki olarak 90'lardan beri ilk defa yaptığımız bir eylem oldu. Ne yaptık? İşte Cağaloğlu'ndan İstanbul Valiliğine yürüdük. İşte kameralarımızı, fotoğraf makinalarımızı yerlere bıraktık veya işte valiliğin o demirlerine astık. Orada basın açıklaması yapıldı. Yani bu gazetecilere yönelik polis şiddeti kınandı. Şimdi bu eylemden sonra İstanbul Valisi bizi çağırdı. Yani ben gittim görüşmeye. Bir de TGS Başkanı Gökhan Durmuş. İkimiz gittik. Şimdi o zaman İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'ydı. Yani şimdiki İçişleri Bakanı.
Hı hı.
İçişleri Bakanı.
Dedik ki ya bu olur mu böyle bir şey? Yani bu büyük bir şiddet, polisten siz sorumlusunuz vesaire.
Ve açıkçası Vali Bey o zamanki bu şiddetten çok rahatsız olduğunu, yani polislere sürekli eğitim <laughs> verdiklerini ama hani filan gibi böyle inanılmaz böyle şey, ya ben de rahatsızım, olmaması gereken şeyler falan gibi laflar etmişti.
Hı hı.
Ha şimdi İçişleri Bakanı aynı şiddeti yine gazetecilere, yine topluma bu sefer kendisi uyguluyor şikayet ettiği şiddeti.
Müdahaleyle diyelim, evet. Hı hı.
Yani görüyoruz.